Merhabalar. Kıbrıs çıkartmasının kırk yedinci yılı yaklaşıyor. Birkaç gün sonra yıl dönümü. kırk yedi yıl önce Kıbrıs Harekatı ya da Kıbrıs Çıkartması o günkü söyleyişle yapıldığında Biga'da durum neydi? Biga'da yankıları neydi? Biga'ya nasıl yansımıştı? Yerel basın üzerinden bunu biraz izleyelim istiyorum. O günleri hatırlayanlar bilecektir ki ben de çocuk olarak hatırlıyorum bin dokuz yüz yetmiş dört yirmi Temmuz'unu. Biga'da büyük bir heyecan vardı görebildiğim kadarıyla, o çocuk dünyamda hissedebildiğim kadarıyla. Askerlik şubesi önünde kuyruklar oluşmuştu. Savaşa gitmek isteyenler vardı. Bir yokluk baş gösterebilir kaygısıyla mağazaların, dükkanların önünde kuyruklar oluşmuştu. Ama en etkili ve böyle bir çocuğun dünyasına en çok yansıyan önlemlerden biri olarak da geceleri karartma yapıldığını hatırlıyorum. Yani evlerden dışarıya ışık sızmaması gerekiyordu herhangi bir uçak saldırısına, bombalamaya karşı. Bütün pencerelere battaniyeler, kalın perdeler çekilirdi. Işıkların hepsi yakılmazdı. Buna karartma denirdi. Bu bir hafta on gün falan sürmüştü yanlış anımsamıyorsam. Bir de yine o günlerde benim anımsadığım bir söylenti dolaşmıştı. Askerler Biga'dan geçiyor diye. Biz de çocuk heyecanıyla acaba öyle midir diye gece geç saatte Biga Çanakkale karayolunu görebileceğimiz bir noktaya gitmiştik. Hem heyecan verici hem biraz da ürkütücü günlerdi. Gerçekten bir çocuk için savaş olasılığı elbette hiç kimsenin istemediği bir şeydi. Biga basını Kıbrıs Harekatı'nı, Kıbrıs çıkartmasını nasıl karşılamıştı? Birinci harekatı ve ikinci harekatı neler yazılmış, çizilmişti? Biga gündemine nasıl yansımıştı? Şimdi gelin bunu izleyelim. O günlerde Biga'da yayınlanan Yazıyor gazetesi yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Cumartesi günü e, not yok ama olağanüstü bir baskı yapmış muhtemelen e, ve Kıbrıs'a havadan ve denizden çıkarma başladı. Sulhu korumak için Mehmetçik görev başında, Türk ulusu gereğini yapıyor. Çanakkale'de ve bazı illerimizde sıkı yönetim uygulanacak e, manşeti ile çıkmış.
E, Biga'nın Sesi yirmi iki Temmuz'da e, yayınlandığı gün e, tabii ki birinci sayfadan manşetine e, çekmiş olayı. Savaş için değil, barış uğruna Kıbrıs'tayız. Havadan ve denizden dalga dalga inen askerlerimize Rumlar beyaz bayrak çekerek teslim oluyorlar. Yunanistan'da panik var demiş ve tam sayfa bu haberi ayırmış. Rum köylerinde askerlerimiz kurtarıcı olarak e, kucaklandı diyor. E, on dört ilde sıkı yönetim ilan edildi. Bunun içinde Çanakkale'de var. E, ve halkın uyanık olması istendi diye bir e, haberle e, görmüş Biga'nın Sesi bunu. Harekatla ilgili e, haberler daha çok genel basından e, ve o zaman sadece T R T vardı. T R T televizyonundan ve radyolarından izlenirken yerel basın ilk günkü heyecanlı haberlerin ardından başka bir e, konuyu gündemde e, tutmaya başlamış. Bu da e, Hava ve Donanma Kuvvetleri Vakıflarına e, yardım e, kampanyası başlatılmış. Biga buna çok yoğun bir şekilde katılmış yerel basından e, anladığımız kadarıyla. Bununla ilgili haberler, e, harekatla ilgili haberlerin bir anda e, önüne geçmiş. Örneğin Yazıyor gazetesi Emek Kolektif Şirketi'nin bağışından e, söz etmiş. E, Aksaz köyünden ne kadar para toplandığından söz etmiş ve bu konuda bir yardım kamu komitesi kurulduğundan e, söz etmiş. Biga'nın Sesi ve Birlik gazetesi de aynı konuyu birinci sayfaya çekmişler. Örneğin Birlik gazetesi iki gün sonra yirmi altı bin iki yüz kırk T L toplandığından söz ediyor. Kamil Nizam Bigalı'nın bir Kıbrıs şiirini yine birinci sayfadan vermiş ve Kamil Nizam Bigalı'nın Kıbrıs türküsünün plağı dolduracağını bildirmiş. Aynı günlerde Yazıyor e, gazetesi de e, Şehit Albay İbrahim Karaoğlanoğlu'nun e, adının bir e, sokağa e, verilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinin önergesini yayınlamış. C H P Grup Başkanı İlker e, Aksoy e, bir önerge vermiş ve diğer C H P'li üyeler, yani İsmet Dereli, Ertan Dayı, Mehmet Pişirgen, Abdullah Atalay, Mehmet Dramalı, e, Tahir Akman, Tahir Şahin, Fethi Kömürcü ve İsmail Göçmen e, imzalamışlar. Bir sokağa e, Kıbrıs Barış Harekatı sırasında şehit olan e, İbrahim Karaoğlanoğlu'nun adının verilmesi için. E, gazete aynı zamanda e, bağış yapanları da tek tek miktarını ve adlarını e, yayınlamaya e, devam etmiş aynı günlerde.
Çıkartmadan bir hafta sonra yani yirmi yedi Temmuz'da Biga'nın Sesi gazetesinin manşeti ordumuza yapılan bağış dört yüz yirmi bin dokuz yüz on yedi lirayı buldu şeklinde epey bir bağış toplanmış. Ümit Erişen'in Kıbrıs'la ilgili bir makalesini birinci sayfadan yayınlamış Biga'nın Sesi gazetesi. Yazıyor gazetesinin iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört Cuma günkü nüshasında manşet haber Başbakanımız Bülent Ecevit'in Yazıyor gazetesinin Kıbrıs olayları nedeniyle tutum, davranış ve ilgisine mesajları başlığını taşıyor. Bülent Ecevit'in Başbakanın Yazıyor gazetesine gönderdiği mesajı yayınlamışlar. E, aynı zamanda Yazıyor gazetesi bir diziye başlamış. E, Bigalılara sormuş, gelecekteki Kıbrıs'ı nasıl düşünüyorsunuz? Onunla ilgili günde ilerleyen günlerde Bigalılar Kıbrıs'la ilgili görüşlerini belirtmişler. İkinci Kıbrıs Harekatı da Biga basınına yine heyecanla yansımış. Biga'nın Sesi gazetesinin on beş Ağustos Perşembe günkü nüshasında şöyle bir manşet haber var. Kahraman ordumuz Kıbrıs'ta hızla ilerliyor. Rum Muhafız Birliği sekiz köyü daha kuvvetlerimize e, bıraktı. Birlik Gazetesi'nin on dokuz Ağustos Pazartesi günkü manşet haberi de Bravo Lisemiz öğretmenlerine biçiminde olmuş. E, dünkü Öğretmenler Kurulu'nda oy birliğiyle alınan bir kararla lisemiz öğretim ve yönetim kadrosu Türk Hava ve Donanma Kuvvetlerini Güçlendirme Vakıflarına otuzar günlük ders ücretlerinin tümünü e, bağışladılar biçiminde. E, aynı zamanda yine şehirde kimlerin bu vakıflara yardım yaptığı ve ne kadar yaptığı liste halinde yayınlanmaya e, devam etmiş. Evet, Kıbrıs e, Harekatı e, Biga'da böyle yankılanmış. Daha çok bağış kampanyası e, öne çıkarılmış. Birkaç küçük makale yayınlanmış. E, bir de genel basından yansıyan e, harekatla ilgili e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'taki faaliyetleriyle ilgili bazı haberler e, öne çıkarılmış. E, hatırlayanlar söylerler ki zaten o heyecan bir on beş gün içerisinde yatıştı. E, herkes yine gündelik hayatına döndü.